Bugün sabah Biontech aşısı olmaya gittim. Herhangi bir problem yaşamadım. Çok kolay yapıldı. İkinci sıradan aldılar beni. Ancak böyle eve geldikten sonra biraz ateş hissettim vücudumda. Ama çok fazla değil. Belki yan etkilerden biridir, bilmiyorum. Fakat iyi olacağını düşünüyorum ben. Aynı zamanda yani bilmiyorum, başka bir şey hissetmiyorum. Sadece biraz böyle biraz bilmiyorum, konuşmam değişmiş olabilir mi? Yani henüz daha yeni aşı olduğum için belirtiler tam olarak çıkmıyor olabilir. O yüzden ben birkaç gün içinde yeniden haber veririm. Ama scheißegal, çok bir problem olacağını zannetmiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Keine Angst, kein Schmerz. Lütfen aşı olun.